Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Steam Keys'ten aldığımız korku oyununu oynuyoruz. Dili değiştirmeyi bulamadım maalesef. Evet. Bir çocuk var. E, çocuk kıvranıyor yatakta. Benim ekran neden bu kadar karanlık ya? Evet, biziz galiba bu. Oyunda mouse'u bozdum abi, evet. Evet, bu sefer bozmayacağım inşallah. Evet, kendimize doğru açılan kapı. Bir içecek almalı ve yatmaya gitmeliyim diyor.
Acho melhor eu ir até a cozinha tomar um copo d'água e voltar a dormir.
İçeceği nereden alacağım ben? Buzdolabımız yok. İçeceği aldım galiba. Benim oyun mu bozuldu? Hiçbir şeye basamıyorum. Basabiliyorum bu düğmeye. Tamam, uyumaya gidelim dedi bizim adam. Evet, uyuyoruz. Ne kadar saçma bir korku oyunu.
Josh.
Josh.
<gasps>
Yapacak bir şey gelmedi.
Que droga foi essa?
Evet, kötü bir rüya.
Eu tive um pesadelo.
Aynen, kötü bir rüya gördük. Hmm. Şimdi ne yapacağız? Bize hiçbir şey söylemedi oyun. Aa, bu kapı kapalıydı. Duvarlar titriyor, evet. Kapı kapalıydı. Hmm, yatak bozulmuş. Bakalım burada bir şey var mı? Burada yok. Burada. Lütfen ala- alabildiğimi söyle bunu. Bunu ileride alacağız o zaman. Bakalım. Çocukların odası. Bu adam başlıkta vardı. Kesin seninle ilgili bir olayımız var bizim ama. Arayan biri mi oldu? Heh.
Kumanda buradaymış.
O quê? Que barulho foi esse? Parece ter vindo do quarto das crianças.
Çocukların çocuk odasından geldi.
Melhor eu ir verificar.
Kontrol etsem iyi olur dedi. Ya şimdi bak bir tane adam çıkacak, ben altıma edeceğim. Ha kızımız. E E E Ha ayıcık gitmiş. Hayır. Hayır. Eramos Felizes. Felizes. Şuradan çevir. Mutluyduk. Portekizceymiş. Ah. Bu oyun inşallah hep senin yüzünden var ya. Efendim yavrum.
Benjamin? Matilda?
Siz ölmüştünüz.
Mas...
Babacık dedi.
Eu acho que eu tô enlouquecendo. Benjamin?
Kafayı yiyorum dedi galiba benim karakter. Abi ne yapacağım ama bak sen beni yönlendirmiyorsun ki oyun. Arkadaşlar video çekerken şeyi fark ettim. Normalde hani ben parlaklığı çok az arttırmama rağmen bayağı bir artmış. Bir de şimdi ben size oyunu nasıl gördüğümü göstereyim. Daha düzgün bir şey ortaya çıksın. Ve videoyu çekerken akşam olduğu için çok bağıramadım haliyle. Bu yüzden kusura bakmayın. Bir dahaki korku oyunu videolarında veya diğer videolarda daha iyi performans olacak. Ve bundan sonra gelecek oyunlar da çok kalitesiz oyunlar çıktıkları için e, video biraz daha yavan oldu. Kusura bakmazsanız sevinirim. Mutluyduk.
Alô?
İzin vermiyor oyun. Şimdi beni tekrar yukarı çıkarttırıp jumpscare yedirtecek. Evet. Bu sefer aynı yerden mi geliyor?
Alô? doutor Oswald?
Ee abi. Doktor Oswald'ı kestiler galiba.
Josh!
Aa, bizim karı.
Eu nunca vou te
Asla
Alô?
perdoar, Josh.
Doutor Oswald? Alô?
Samantha!
Alô?
Samantha. Doktor
Doutor Oswald?
Meu Deus!
Alô? Doutor Oswald?
Çok karıştı sesler.
Josh, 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 eu nunca vou te perdoar. Eu nunca vou te perdoar, Josh.
El Dios ee. Önüne bakmazsa hiçbir şey olmaz bence. Onun yatak odasına gidelim, büyük ihtimalle oradadır. Şalter attı abisi, bir şey yok. Şalter attı. Şalter attı abisi.
Calma.
Sen deliriyorsun Josh, sakin ol diyor. Cam kırdı biri. Oh. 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 Aha. Aha. Aha Samantha. Çocuklarla. Aha. Ne yaptık ki biz? İlk oyunla alakalı herhalde. İlk oyunu almadım. Evet, biz bayıldık galiba. O film. Son mu? Bu kadar mıydı korku oyunu? Ben sekiz yüz megabayttan ne bekliyorsam artık, bir de korkacağım diye bekliyorum. Terledim daha çok ya. Terledim. Her yerim terledi. iki bin yirmi üçün en sıcak yazı ya. Evet, sıradaki oyunumuz The Morgue versus. The Case. Kaç tane başarım varmış ona bakayım bari. Evet. Evet, ikinci oyundayız. Daha ikinci oyun tam ekran değil nedense. Neden ikinci oyun tam ekran değil? Evet, ikinci oyun tam ekran oldu. Şimdi bunlardan yüzer tane toplarsak bize başarım veriyormuş. Başarım bir işe yarıyor mu? Pek emin değilim. Evet, başarım oyunu galiba. Kıracağım. Olay.
Çıkalım. Yani bunun pek bir olayı yok. Bunu da kaldıralım. Lawless West Adventure Adventure. Arkadaşlar bu oyun normalde mağazasında normalde mağazasında bu oyun şu kadar. Evet. Hatta beş tane Steam başarımı varmış. Bakalım beş yüz Santa skinini alma, bir de Gold skin alma başarımı. Buna girelim şimdi. Evet, tam ekran bile olmuyor oyun. Neyle yönetiyoruz? Bunu yönetiyoruz. Evet. Markete girelim abi, bir tane var. beş yüzmüş, beleşmiş, altı yüz altmış altmış. Oynayalım abi. Testereler bayağı zorlayıcı. Evet. Mesela ben önermiyorum. Almayın. Abi özün, az önceki iki tane oyun o kadar çöptü ki yani gidin şu arkadaki Çin Plants and Zombies videosunu izleyin, daha iyi yani. Hiç uğraşmayın bile. Oyunlar o kadar kötüydü ki. Her türlü Plants and Zombies bin basar. Mobil oyunlar bile daha iyidir. O kadar diyorum. Yani boş bir video oldu. Çünkü oyun yoktu. Ya oyunların hepsi çöpmüş. Öyle bir sıkıntı oldu. Şimdilik bu kadar.